Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gene bir Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ve bugün sizlerle birlikte şu karakter ücretsiz geldiği için bunu oynayacağım şimdi arkadaşlar temizlik beşe beşte. Ve bu abimin hesabı bakın. elli, elli tane karakteri var. Bir sürü karakteri var. Şöyle ben e, Leon'u açtım arkadaşlar. Şey yirmi iki liraya. Benim yirmi beş liram vardı. Gittim harcadım ve üç T L'm kaldı. Ve görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle şimdi Bonnie'yi açacağım. Şurada Ash var, Hank var ve Bonnie var. Ama ben bunu ve bunu sevmediğim için ben buradan Bonnie'yi seçiyorum arkadaşlar. O yüzden şu anda Bonnie'yi açacağım ama yüz otuz sekiz T L benim üç liram var. Şimdi e, bunu oynayacağız arkadaşlar. Hiper şarjlı sonsuz gücü var. Şimdi hemen oyuna giriyorum. Oyuna girdik. Evet, onların bizi yenme şansı yok arkadaşlar.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Şimdi başladık. Arkadaşlar ben temizlikte çok iyi oynuyorum.
First takedown. Mission accomplished.
Şu anda bir kişi
Double takedown.
arkadaşlar Hank beni öldürdü.
Buzz Lightyear at your service.
Evet, Shelly'yi arkadaşlar bu Hank bana kafayı takmış. Ama şimdi ben onu öldüreceğim. Hı, öldü. Bir dakika şu gelsin bir. Gel. Ulti. Hmm. Gene ben öldürdüm. Gel gel. Şimdi Hank'tan öcümü aldım arkadaşlar. İşte bu. Gel. Ve öl. Arkadaşlar. Çok az canı kaldı ya. Burada kaldım bir dakika. Hiper şarjım var. Evet, Hank'a gene tek attık. Bir dakika arkadaşlar, şimdi bunu ikisini de denesem. Bir dakika, ben şunu öldüreceğim. Hiper şarjımı basıp.
Oha. Şimdi gel abi. Bakın nasıl öldürdüm. Görüyorsunuz. Bizim dört puanımız kaldı. Bir dakika şunu öldürebilir miyiz? Arkadaşlar. Bizi onların bir puanı kaldı. Arkadaşlar yirmiye yirmi yendiler. Nasıl öne geçtiler? Hiçbir fikrim yok.
Batteries are fully charged and ready to go.
Ama şimdi bence buradan görevleri yapabiliriz. Evet. Ee, buradan Bibi, Nani ve Mico beş savaş kazan. Ben Bibi ile çok oynadım ve dört savaş kazandım. Şimdi buradan hemen Bibi'yi almak istiyorum. Bibi'min de bir sürü bakın. Bir sürü şey var, kostümü var. Bu normal Bibi, bu zombi Bibi, bu bekçi Bibi, bu da lollipop Bibi. Ben zombi Bibi'yi tercih ederim. Hatta bir dakika lollipop şey seçelim. Şimdi hangi temizlikte oynadık? Savaş topunu oynayalım. Onlarda El Primo, bir tane şu bilmediğim karakter ve buz ışıltılı var. E tabi ücretsiz arkadaşlar. iki bin kaç vuruyorum bir dakika. Bir kişi vurma. Yok. Beni zıplattı El Primo. Aa, öldü. iki bin üç yüz seksen vuruyorum arkadaşlar. Şimdi balonum var. Bir dakika. Aa, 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 gel. Ya beni zıplatıyor El Primo arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Bizim arkadaş tut. Aha. Bence yıldız oyuncu benim. Arkadaşlar bu arada yıldız oyuncu olmak için ne yapmalısınız? Bakın önemli olan, hayır gol olmadı. Önemli olan çok öldü insanları çok ay savaşçıları çok öldürmek değil. Önemli olan yıldız oyuncu olmak istiyorsanız hiç ölmeyeceksiniz. Ona göre oluyor. Bir dakika şunun gıdım az canı kaldı. Öldün. Şu anda hiç ölmedim ben. Aha teşekkür ederim. Arkadaşlar buradan ilk golüm geldi. Kanlı Prens. Ve balonumu attım.
Bir dakika. Arkadaşlar beni yum. Hayır kaçtı. Canı yirmi. Arkadaşlar bu bana saldırıyor. Ölmek istemiyorum. Ama olsun. Arkadaşlar gene gol attılar. Şu anda bu turu kazanan. Bakın. Bakın şeyimi bastım. Aksesuarımı bastığım için canım yenileniyor. Arkadaşlar ölüyorum. altı yüz canım kaldı. Hayır. Tamam. Şimdi şu buz ışıltılar çok kötü. Çünkü adı üstünde arkadaşlar sonsuz güç. Bir dakika. Ben El Primo'dan korkuyorum. Zıplatıyor insanı. Arkadaşlar. Hayır. Bir dakika. Bir dakika. Ha. Arkadaşlar buradan gol atmam imkansız gibi bir şey galiba. Hayır hayır hayır. hayır. Bir dakika. Arkadaşlar bakın taktik. Bir dakika uzatmalar. Şu an çok stresliyim. Ben şu arkadaşa mı atsam? Atayım mı sana? Güveneyim mi? Al attım. Arkadaşlar güvendim ona. Şu an itibariyle topu aldı. Bir dakika. Arkadaşlar at. Arkadaşlar kazandık. İşte. Bakın görevi. Ve şu anda bir tane göre görevimiz oldu. Bakalım kaç jeton geliyor. beş yüz yirmi jeton geldi. Arkadaşlar bunları sizinle birlikte videonun sonunda açacağız. Ben biriktirdim bunları. Bakın üçten on yediye kadar biriktirdim. Bunları videonun sonunda açacağız. Şimdi görevimiz tamamlandı. Başka görevlere bakalım. Ee, Brock. Şimdi, şimdi Tick'le oynayacağım. Çünkü şurada Tick var. İnşallah yeneriz ya. Tick nerede? Tick'in de altı seviyeymiş. Arkadaşlar bu arada yılbaşı yaklaştığı için böyle yılbaşı kostümleri geldi. Tick'in de kostümü yok. Neyse hadi oynayalım bakalım. Bu kazanabiliriz çünkü benim tikim, tikim altı seviye.
Ben Tick'le iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Çünkü Tick'e alışık değilim oynamayı. Bir dakika. Şunu öldürebiliriz. Bir dakika. Hayır gelme. Arkadaşlar şu şu bedava karakter var ya, buz ışıltılılar. Yani herkes almış Supercell. Aha benim geldi arkadaşım. Bir gitsin bakalım. Dur bakın. Hayır Rico, Rico'yu öldüremedi. Bir dakika. Bir ortaya bir atalım belki. Kişi. Evet geldi. Ya hayır. Arkadaşlar şu anda hiç kimseyi öldüremedim. Şunların bir dakika, benim bu ultim aha doldu. Git. Git canım. Git. Öldür. Yani şimdi ben de onu öldüreceğim. Ölmüyor arkadaşlar. Bu arada Brock çok güçlü arkadaşlar. Çünkü Brock'un menzili çok uzun olduğu için. Ya bir git ya bak. Ha, attım. Bir dakika öldür şunları. Ya gelsene. Hadi git. Evet şu anda bir sıfır yaptık. Ve benim kafam. Kafam hiçbir şey yapamadı. Bir dakika. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bu. Hayır atma atma onu atma onu. Şu anda bir bir. Ve bir dakika kaldı bakın. Arkadaşlar Brock çok güçlü ama ya. Hadi git velet. Ona git ona. Bizim aha Brock'u öldürmüş şükür. Bir dakika gelin buraya. Şimdi ben yapacağımı bilirim. Şunları da attım. Bir dakika. Ya benim veletim nerede? Arkadaşım. Ve on beş. Uzatmalar olsun bir, bir dakika. Frank sende kalsın top. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar canıma bakar mısınız? Veleti gönderdim. Uzatmalar. Gitti, kimi öldürdü? Gene Brock öldürdü. Haydi geliyor bir dakika. Ya benim menzilim uzun değil. Öldürün şunu. Ha. Şimdi Frank'te mi? Evet. Şimdi bir dakika. Benim bir, yara, bir yararım dokunmuyor. Ama elim ve iki bir kazandık. Arkadaşlar e, iki el daha oynayacağım. İki el daha oynayacağım. Çünkü on bir dakika oldu. Ve şimdi gene bir buz ışıltılıya bir geçelim.
Yes! Buzz Lightyear.
Ee, hangisinde olsak? Tek hesaplaşma bu sefer. Hatta Belle oynayalım çünkü o şeyleri de alacağız biz. Evet, bu son. Arkadaşlar ben bunların hepsini şimdi yendim çünkü benimkisi sonsuz güç. Evet. Ha, geliyor. Şu an. Arkadaşlar. Ya bu gücünü kaç yapmış arkadaşlar ya. İnanmıyorum. Hava atacağız diye. Neyse, en azından şuradaki şeyleri açalım. Bu arada arkadaşlar ben böyle taktiğimi. <gasps> Arkadaşlar gizemli, hadi. Arkadaşlar gizemli gelebilir. Gelmedi. Bu arada benim taktiğim işe yaramıyor artık galiba. Dur. Arkadaşlar. Bir de düz açayım. Şöyle. Aa bak, Süper Ender gelecekmiş. Şuradan on üç elmasımız oldu. Ve arkadaşlar bunlardan sinir oluyorum. Boşu boşuna açıyoruz. Hepsi boşu boşuna ve kredi aldık. Tamam. Ve buradan bunu da açıyoruz. Evet. Arkadaşlar ve videomuz burada bitiyor. Sizleri çok seviyorum. Aa, bir dakika. Şurada bir, bir ha, bunu da aldık. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.